Hani güvenlik ilk defa görüyorum bu makinenin ismi ne?
Böyle.
Bu da mı saatlik para yazıyor abi?
Yok yok. Sıkıntı değil bu.
Patos saatlik yazıyormuş.
Bu hediye.
Aynen.
Kaç saatlik?
Ne kadar saati patı bu?
bin sekiz yüz T L.
bin sekiz yüz T L. O kadar çalıştık da üstüne para mı ödedik? Ne kadar kazanacağız?
Tabii. Ben de çalıştım.
E, ne kadar kaz?
<laughs> Traktör de çalıştı.
Peki ne kadar kazanacağız biz ondan? O buğdaylar ne kadar?
Şimdi dayıoğlu mazot harcıyor. Traktörün zaman harcıyor.
Tamam, o buğdaylar ne kadar para getiriyor?
Traktör. Nerede getirmiyor bile aslında.
Buğday en son on beş bin falan işte.
on beş bin lira.
on beş bin buğday değil mi?
Orada bir ton çıktı mı?
Çıkmıştı canım
Kaç
Bir ton.
fazlasıyla.
ton çıkmıştı?
Zaten emeksiz arpayı ekti, bir ton arpayı çıkarttı, daha ne istiyor? <laughs>
Kaç, kaç ton çıkmıştır orada?
Bir ton bu- arpası var da buğday falan da var olsun var.
Buğday bir ton çıksa buna düşünsen bir ton buğday on beş bin lira değil mi? Düşünebiliyor musun?
Biz on beş, yani bütün gün çalıştık on beş bin lira kazandık.
on beş bin lira saman ne kadar çıkmıştır?
Yani otuz çuval falan da saman çıkmıştır.
Bir ton çıkar mı o?
Yok, çıkmaz. O da iki üç bin falan anca yapar.
Ne kadar?
Samanın bir tonu da üç bin T L.
Yani on beş bin lira.
üç, üç bin lira saman.
on beş bin liranın yarısını amcaya verdik zaten. <laughs> Amca deme.
Ee, on beş bin lira dayıoğluna verdik.
on beş bin liranın yarısını dayı oğluna verdik.
Bitti.
Bitti para.